2005 model Ducato arabadayız. Karavan bir aracımız bu. Buna akıllı debriyaj sistemi uyguladık. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Burada bizim hidrolik kabımız var. Bu bizim sistemin içinde kendi aracın orijinalindeki gibi bir hidrolik ile çalışıyor. Eksilince buradan tamamlıyoruz veya kontrolü buradan yapıyoruz. Bu araca ilk defa farklı bir şey taktık. Elektrikli vana. O da burada. Şöyle gösterelim. Bu hem manuel, bunun üstünde bir vanası var, hem de elektrikli. Bu ne işe yarıyor? İstediğiniz anda kaputu hiç açmadan manuelden otomatiğe, otomatikten manuelle geçiş yapmasına olanak sağlıyor. Sistemin debriyaj robotunu aşağıya bir yere taktık. Görünmüyor. Evet, tekrar merhaba. Şimdi arabaya biniyoruz. Bu bizim on-off anahtarımız. Şu anda otomatik modda. Bunu böyle yapınca manuele geçiyor. Otomatik moddayken debriyaja basamıyorsunuz zaten. Sert şu anda. Monitörümüz burada. Bunun altında çift taraflı bant var. Bunu arabanın içinde istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Şu anda seyyar.
Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Şu anda otomatikte. Çalıştırıyoruz. 1'e takıyorum. Ayağım frendeyken. Gazdan ayağımı çekince araba gitmeye başlıyor. Frenden ayağımı çekince araba yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Şimdi içeri gelelim. Akıllı debriyaj sistemi sonradan takılan bir sistem. Aracın debriyajını tamamen otomatikleştiriyor. Bizim sistem aktifken arabanın debriyaj pedalına basılmıyor zaten. Debriyajı unutuyorsunuz. Sadece vitesi kendiniz yerine takıyorsunuz. Yarı otomatik oluyor aslında araba. Yani otomatikle manuel aracın tam arasında. Debriyaj otomatik, vites manuel. Sürüşü ama çok keyifli. Yani otomatiğe yakın bir sürüş keyfi veriyor. Herhangi bir bakımı yok. Ruhsata işletme derdi yok. TÜV'den rahat geçiyor. Şimdi sürelim. Hiçbir şeye basmadan frende ayağım. Geri vitesi alıyorum arabayı. Burada zaten monitörümüz var. Vitesleri gösteriyor. Ayağımı frenden çekiyorum. Araba yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Onu yolda süreceğiz şimdi. Kalk. Evet, vitesi 1'e taktık. Ayağımızı frenden çektik. Araba kalkışını yaptı. Devam ediyoruz. Kullanmayı öğrenmesi çok kolay. Hani tek yapmanız gereken, mesela şu anda birinci vitesteyim. 2'ye geçeceğim. Gaz pedalından ayağımı çekiyorum. Arabayı 2'ye geçiriyorum. Bu kadar. Bitti.
Mesela duracağınız zaman şu an duruyorum. İkinci vitesteydim. Hiçbir şeye basmadan araba hiç istop etmeden durdu. Tekrar 1'e alıyorum. Kalkış yapıyoruz. Vitesi değiştirirken herhangi bir devirden bağımsız. Bu soruyu çok soruyorlar. İstediğiniz anda, canınızın istediği anda vitesleri değiştirebilirsiniz. Herhangi bir devir kıstası yok. Şu an 4'teyim. 3'e alıyorum. Herhangi bir şeye basmadım. Ne frene ne gaza. Kendi haliyle 2 saniye sonra kompresyona bindirdi arabayı. Yani kavramayı kapattı. Sistemin yazılımı müşteriye tamamen açık. Neler yapabiliyoruz? Kalibrasyonunu bile yapabiliyorsunuz bu arada. Kavramanın kapatma hızını değiştirebiliyorsunuz. Ve ara vites geçişlerindeki hızı değiştirebiliyorsunuz. 8 tane ayrı sürüş modu var. Hazır modları var. Şu yokuşta bir kalkalım mesela. Bayağı dik bir rampa. Bu arabada herhangi bir yokuş kalkış desteği yok. Şu anda bir 30-35 derece eğimli bir rampadayız. Vitesi 1'e taktım. Ayağım frende. Gördüğünüz gibi çok, yani şöyle araba çok milimetrik geri kaçırıyor. Ağır bir araba olduğu için zaten hemen geri kaçmıyor. Ayağım frenden gaza atıyorum. Çok yavaş yavaş kalkıyor. Şimdi şu anda duruyoruz. Vitesi 1'e aldım tekrar. Bu arabada biz frenden ayağımızı çektiğimizde ilk önce şöyle bir şey oluyor. Bizim sistem ilk kalibrasyon yapıldığında sayısal olarak bir yarım debriyaj noktası tanımlıyor. Bu yarım debriyaj noktasını biz değiştirebiliyoruz. Aşağıya da yukarı. Bu nasıl oluyor? Ne işe yarıyor? Şöyle, ben ayağımı frenden çekince sistem direkt yarım debriyaj noktasına getiriyor arabayı. Mesela şu anda araba hiç gitmiyor. Ben bunun daha hızlı kalkmasını, frenden ayağımı çekince biraz akmasını istiyorsam değiştirebiliyorum. Menüden çok kolay. 4'e takıyoruz. Şimdi sistemin ilk önce tanıdığı kalibrasyondan sonra çıkan kavram noktasını biraz düşürdüm ben. 5 puan. Şöyle tekrar geliyoruz. Şimdi biraz daha akıcı araba. Kalkışta daha hızlı kalkıyor. Bunu gönlünüzce değiştirebiliyorsunuz yani bu ayarları.
Montaj bittikten sonra zaten müşteriye teslim ederken tek tek anlatıyoruz, öğretiyoruz. Hani birkaç kere beraber ayar yapıyoruz. O şekilde teslim ediyoruz aracımızı. Menüsü tamamen Türkçe bu arada. Görsel buradan görünüyordur herhalde. Bunda kendi içinde 99 tane diagnoz kodu gömülü. Yani araç bizim sistemimiz herhangi bir arızaya geçtiğinde ekrandan arıza kodunu gösteriyor. Eğer arızalanırsa tabii. Bakıma ihtiyacı olan bir sistem değil. Herhangi bir ekstra bir bakımı yok. Periyodik olarak yaptığımız bir şey yok. Evet, şu anda otomatikteyiz. Debriyaja basılmıyor, görüyorsunuz. Arabadan hiç inmeden nasıl manuele geçireceğimi göstereceğim. Burada bir düğmemiz var hemen elimizin altında. Buna basıyoruz. Evet, 2 saniye sonra tekrar bakalım debriyaj gelmiş mi? Evet, şu an debriyaj geldi. Manuele geçtik. Şimdi tekrar basıyorum buna. Bunu zaten kapatınca içeriden bir vana var. Vananın sesi az bir şey geliyor. Elektrik motor sesi. Aynı zamanda düğmenin de ışığı gidiyor. Bizim monitörün burada ışığı gidiyor. Şimdi tekrar açıyorum.
Akıllı debriyaj aktif. Lütfen debriyaj pedalına basmayın.
Evet. Bir iki saniye bekliyorum. Evet, şu an debriyajımız doldu. Akıllı debriyaj sistemi aktif. Şu ana kadar olan videoların hepsinde manuel vana sistemimiz vardı. O sistem için kaputun içinden müdahale etmeniz gerekiyor. Bunda kesinlikle kaputu açmıyorsunuz. Buradan hemen bir düğmeyle değiştiriyorsunuz. Canınız manuel kullanmak ister. Efendim çok sıkıştınız, bir şey oldu, araba sistem bozuldu vesaire. Bu gibi hallerde tek bir düğmeyle anında otomatikten manuele geçiş yapabiliyorsunuz. Evet, yine bir kırmızıda ve dik bir rampadayız. Vites 1'deyken, ayağımız frendeyken debriyaja basılı duruyor. Bu şekilde de beklenebilir ama uzun süre tabi bu şekilde beklenmek iyi olmaz. Plakayı ister istemez biraz yıpratabilir. Şimdi kalkıyoruz tekrar. Akıllı debriyaj sistemi gerçekten çok büyük bir sürüş konforu veriyor. Yani şimdi şöyle sol ayak tamamen boşta, özgürsünüz. Zaten bu tür araçların debriyaj pedalı biraz sert oluyor. Tamamen konfor sağlıyor. Sol ayağın yorulmasını engelliyor. Onun haricinde işte bu araba karavan demiştim. Bazı müşteriler eşiyle falan çok süren müşteri var. Şimdi hanımefendiler bu arabayı çok rahat kullanır artık. Yani emin olun. Yani benim eşim bunu çok rahat kullanır versem şu anda. Uzun yolda hani akıllı debriyaj sistemi olan bir araç iki şoför çok rahat kullanır.
Sistemin bakımı yok demiştim. Kolay kolay arızalanmıyor. Yani herhangi bir arıza verirse de dediğim gibi şurada düğmesi var. Basarsanız hemen elektrikli vana otomatikten manuele geçiriyor. Ha, vana bozuldu. Vanada mekanik çalışabiliyor. Üstünde bir düğmesi var. Mekanik şekilde çevirebilirsiniz. Bizim cihazımız kavramanın ömrünü bir nebze uzatıyor. Kavramaya acemi bir şoförün yanlış müdahalesi sonucu yani oluşacak hasarların önüne geçiyor. Yarım debriyaja pek izin vermediği için yine baskı balatayı bu yönden de uzatıyor. Yani artı yönde baskı balatanın ömrüyle ilgili bir gelişme sağlıyor. Akıllı debriyaj sistemi her araca özel montaj gerektiriyor, öyle söyleyeyim. Cihaz aslında universal bir cihaz ama tabii biz bu vites kolunun oralara yine motorun, arabanın motorunun içine bizim hidrolik aktüatörü yerleştiriyoruz. Her arabaya göre özel tasarım yapıyoruz. Tasarımı yapılmış bir aracın montaj süresi hani binek araçlar için 1-2 gün. Bu tür bir araç için yani 2 gün, bazen 3 gün sürebilir. Bizim bunun fiyatı tamamen işçilikle alakalı. Arabanın büyüklüğüyle küçüklüğüyle hiç alakalı değil. İşçiliği uzun süren araçların montaj fiyatı daha pahalı haliyle. Herhangi bir şey kesmiyoruz, delmiyoruz. Çoğu bağlantı parçası mesela hidrolik bağlantıların hepsi soketle bileşenli. Ondan sonra elektrikle ilgili bağlantıların çoğu yine soketli, jacklı, öyle diyelim. Arabanıza fazla hasar vermeden orijinalliğini hiç bozmuyoruz. Arabanızda hiçbir çalışmayan aksam yok. Yani cruise kontrolü olsaydı bu aracın çalışacaktı. Yokuş kalkış sistemi olsaydı çalışacaktı. Arabanın her şeyi orijinal çalışacak şekilde teslim ediyoruz. Bizim sistem çok fazla yarım debriyajda tutmadığı için aşırı tonaj taşıyan araçlara bizim cihazımızı tavsiye etmiyoruz. Bu araba dayımın arabasıydı, başta söylemedim. İlk defa binecek şimdi. Daha hiç kullanmadı. Ben de merak ettim yani ilk tepkisi ne olacak diye onun için çekiyorum. Evet dayı, şimdi debriyaj pedalını bir hisset.
Evet, debriyaj yok. Şu anda birinci vitesteyiz.
Evet.
Şuradan sağdan aşağıya inelim.
Ha, sağdan aşağı in. Hemen alıştın gibi be dayı. Ha?
Evet. Yani daha rahat haliyle alışmayacak bir tarafı yok ki.